Kanal D ailesine ve Çarkıfelek ekibine buradan çok teşekkür ediyorum. Çarkıfelek'te kazanmış olduğum arabayı, büyük ödülü değerlendirdim ve bu koskocaman bahçeyi aldım. Bu bahçede istediğiniz meyve ve meyveler var. Buradaki meyvelerin hiçbir zaman satılmayacak ve hepsi hayır kurumlarında değerlendirilecektir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan kucak dolusu öpüyorum Kanal D ailesini ve Çarkıfelek ekibini. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Çarkıfelek ekibine ailem de çok teşekkür ediyor. Bu programa gitmemi isteyen en çok eşim ve oğluma çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediler, beni bu programa yolladılar ve büyük ödülü ailem ve ben kazandık.
Teşekkürler Kanal D.